Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılarınızın favorisi olacak ve yapımı da oldukça kolay, mayasız bu hamur kızartması tariflerini hazırladım. Buyurun başlayalım. Öncelikle yoğurma kabımıza silme olacak şekilde, bu detay önemli, 3 su bardağı un alıyoruz. Tam 300 gram. Üzerine bir paket kabartma tozu ve 2 çay kaşığı da tuz ekliyoruz. Öncelikle un, kabartma tozu ve tuzu iyice karıştıralım. Üzerine oda ısısında, buzdolabından alıp hemen kullanmayalım, 1 su bardağı yani 200 mililitre süt ekleyelim. Ara ara ekleyip karıştırmaya devam edelim. Ama ola ki çok sert bir hamur olursa şöyle 2-3 yemek kaşığı kontrollü bir şekilde su da ilave edebilirsiniz. Benimki bu un markasına göre tam olarak geldi. Hamur pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğuralım. İlk aşamada elinize bir miktar yapışabilir. Bu yüzden 1 yemek kaşığı zeytinyağı alıp ya da sıvı yağ, ayçiçek yağı elimize dökerek hamurun en son halini, pürüzsüz halini verelim. Evet, hamur hemen hazır. Artık şekillendirme aşamasına başlayabiliriz. Tezgahıma hamuru aldıktan sonra elimle biraz ileri geri hareketlerle rulo yapıyorum. Ardından 9 eşit parçaya böleceğim ve bu 9 parçayı da küçük bezelere dönüştürüp bir tepsiye alacağım ve üzerini de kurumasınlar diye bir poşetle kapatacağım. Bu arada tarifin malzemeleri ve miktarları videonun açıklamalar bölümünde her zamanki gibi mevcut. Deneyecek olan arkadaşlar oradan istifade edebilirler. Az malzemeli ama hamuru oldukça lezzetli. Yapımı da bir o kadar kolay bu tarifi eğer denerseniz favoriniz olacak diye düşünüyorum. Evet, bezelerimden birisini tezgahıma alıyorum ve şöyle bir yemek kaşığı olacak şekilde susam ekliyorum. Bezemin pürüzsüz olan tarafını susamın üzerine getirip elimle susamları iyice yediriyorum.
Sonrasında susamlı olan bölümü küçük merdanemle pasta tabağından biraz daha küçük olacak şekilde şöyle 10 santim civarında açıyorum. Sonrasında susamlı olan tarafı dışa getirip susamsız olan bölüme biraz beyaz peynir ekliyorum. Beyaz peynir yerine istediğiniz herhangi bir malzemeyi kullanabilirsiniz. Küpler halinde doğranmış kaşar da tercih edebilirsiniz. Peyniri kenara yakın olmayacak şekilde yerleştirdim bakın. Ve en dış kenarına da kapatacağım bölüme de yumurta beyazı sürüyorum ki hiçbir şekilde açılma ihtimali olmasın. Elimle kapatıyorum. Hafiften kenarlarını bastırdıktan sonra az önce bezelerimi yerleştirmiş olduğum tepsime koyacağım ve kızartma işlemine kadar üzerinin kapalı olmasını sağlayacağım. Sizler için bir tane daha göstereyim. Evet, bir yemek kaşığı kadar susam aldık. Bezenin ters tarafını yerleştirdik ve elimizle çevirerek hızlı bir şekilde her tarafının susamla buluşmasını sağlıyoruz. Bu tarifi yıllar önce içi boş bir şekilde yapmış, hazırlamıştım. Epey bir beğenmiş, epey bir popülarite kazanmıştı. Susamlı olan tarafı merdanemle inceltiyorum. 2-3 milim kalınlığında diyebilirim. Hamur kızartmalarında genelde yağlı peynir kullanılmaz. Ancak böyle bu şekil yumurta akıyla kapattığınız zaman istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Evet, benim beyaz peynirim yağlı bir peynir. Genelde hamur kızartmalarına lor peyniri kullanılır ama ben kuru ve biraz da lezzetsiz bulduğum için tercih etmiyorum. Evet, yumurta sarısını sürüyorum. Kapatarak bunu da diğerlerinin yanına yerleştireceğim. Pişirme aşamasında peynirin akmaması için basit birkaç püf noktası var. Şimdi ona geçelim. Tavamıza 2 su bardağı olacak şekilde sıvı yağ aldık. Sıvı yağ ısındığı zaman hamurlarımızı kızartacağız artık. Hamurların kızarma aşamasında bakın tahta kaşığımı sıvı yağın içine daldırıyorum ve böyle baloncuklar çıkıyorsa artık yeterli ısıya gelmiş demektir. Hamurlarımı yerleştiriyorum.
Çok basit bir püf noktası var burada. Hamurları yerleştirdikten sonra bir yüzünün kocaman bir şekilde kabarmasını beklemiyoruz. Hemen fazla değil, şöyle bir 10-15 saniye sonra diğer tarafını çeviriyoruz. Eğer bir yüzü hemen kabardığı zaman çevirirseniz muhtemelen açılacaktır. Sonrasında bir iki defa daha çevirdikten sonra işte bu şekil harika bir şekilde kızardığında artık alabiliriz. Bu tarif hiçbir şekilde yağ çekmeyen bir tarif. Bu yüzden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Evet, diğerlerini de yerleştirmeye devam ediyorum. Ve kabarmalarına fırsat kalmadan hemen diğer taraflarını çevireceğim. Ve böyle bu şekil bir iki defa çevirdikten sonra güzelce kabardıklarında, puf puf olduklarında artık servis tabağına alabilirim. Kabarma aşamasında susamların illaki bir kısmı yağda kalacaktır. Bu sizi endişelendirmesin. Süzerek çok rahat bir şekilde bu yağı kullanmaya devam edebilirsiniz. Ve susamları da yoğurtlu yaptığınız bir salatanın üzerine gezdirdiğinizde çok harika olacaktır. Hiçbir şeyiniz ziyan olmayacak. Ve evet, bence çok güzel kabardılar ve tadı da inanın bir o kadar lezzetliydi. İç yapısını göstererek sizlere veda ediyorum. Umarım bu güzel tarifimi dener ve yorumlarınızı yazarsınız. Tekrar yeni tariflerde görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.